Yaklaşık yüz elli yıl önce büyük dede bu evi büyük nene için yaptırmış. Ben bunu aldım, biraz düzenledim çok bozmadan ve Antakya özgü camları sergilemek üzere düzenlemeye çalıştım. Aynı zamanda atölyemi buraya taşıdım. Ee, yıllardan beri antik cam üretiyorum. Camın ilk üretim merkezlerinden birisi burası. Üfleme çubuğunun keşfedildiği yer burası ve camın e, teknoloji olarak gelişmesine sebep olan pek çok buluş burada meydana gelmiştir ve dünyaya buradan yayılmıştır. Antik dönemde e, şişe e, ve değişik objeler üretilmiştir. Daha çok gözyaşı saklama kapları üretmişlerdir. Şu gerekçeyle eşler sefere gider, kadın peşinden ağlarmış, gözyaşlarını biriktirmiş. Daha sonra e, aylar yıllar sonra eşi seferden döndüğünde önüne koyarmış. Ben senin için bu kadar gözyaşı döktüm dermiş. Yeni doğuşun hakim olduğu kültürlerde inanışa göre ruh bedenden ayrılırken en yakın suya gidermiş. Ee, ölünün peşinden dostları, yakınları ağlar, gözyaşlarını biriktirirler, ağzını bal mumuyla kapatıp daha sonra bunu e, mezar hediyesi olarak ölen kişiyle beraber gömerlermiş.
Bunları e, kültüre hediyelik eşya manası taşıdığı için e, üretip e, burada insanların beğenisine sunuyoruz. Gelen insanlar hem kültürümüzü görüyor hem e, bu ürünleri arzu ederlerse satın alıp gidebiliyorlar.